Selam arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeni videomla sizlere sağlıklı bir yemek yapmak istedim. Bugün de e, kuşbaşı etli mis gibi bamya yemeği yaptım sizlere. Şu şekilde. Arkadaşlar oldukça lezzetli ve çok sağlıklı bir yemek. İsterseniz tarife geçelim. Evet, tarifimize başlıyoruz. Malzemelerimize başlayalım arkadaşlar. Bamyaları e, limonlu suda beklettim. Temizledikten sonra, ayıkladıktan sonra baş kısımlarını. iki adet iki adet domates, soyulmuş domates, salça, tuz, kuşbaşı etimiz, iki adet doğranmış soğan. Öncelikle kızdırmış olduğumuz tencereye yağımızı ekleyelim. Biraz da zeytinyağı azıcık ekleyebiliriz. Ben öyle seviyorum. Evet, kızmış olan yağımıza soğanımızı ekleyelim. Soğanlar pembeleşene kadar ya da hafif sarayana kadar kızartalım. Evet arkadaşlar, soğanların fazla pembeleşmesini beklemiyorum. Çünkü kuşbaşı etlerle birlikte tekrar kavuracağım onları. Minik minik doğramış olduğum etlerimi soğanımı ekliyorum. Arkadaşlar ben normalde et miktarı bu kadar fazla olmayabiliyor. Oğlum eti çok sevdiği için, bamya yemediği için etin miktarını biraz daha fazla yaptım. Etlerini oğluma yedirmek için ayrıca. Çünkü bamya yemiyoruz, eşim de yemiyor. Fakat ben çok seviyorum. Maalesef böyle sağlıklı bir vitaminli sebze yemiyor eşim. Etimi güzelce kavurmaya bekliyorum arkadaşlar. Azıcık su ekleyeceğim.
Çok az su ekliyorum. Bu şekilde soğanla birlikte kuşbaşı etim güzelce kavrulmasını bekleyeceğim. Aynı zamanda suyunu da salacak. Salmış olduğu suyu kavurup çekmesini bekliyoruz. Bu şekilde hem yumuşama olacak etlerde hem de soğanla birlikte özleşmiş olacak. Kapağımızı kapatalım. Güzelce kavrulmasını bekleyelim. Arkadaşlar suyunu çekmiş olan e, soğan kavur, e, soğanla birlikte kuşbaşı etlerimizi suyunu iyice çektikten sonra bamyamı ekledim. Bamyadan sonra iki adet doğramış olduğum domates, iki kaşık salça, biber salçası ve domates salçası e, seviyorum ben. İki de, e, ikisini de ayrı ayrı koyuyorum. Çok lezzetli oluyor. Domatesle birlikte. Onları ekledim arkadaşlar. Bu şekilde biraz da su ekleyeceğim, sıcak su. Bamyalarım benim irili ufaklı. Bu şekilde bulabildim. Bamyayı her türlü seviyorum. Bu şekilde kavuralım az biraz daha. Kavurduktan sonra e, sıcak suyunu ekleyeceğim. Sıcak suyu ekledikten sonra biraz limon ekleyip pişmeye kapatacağım. Bamyayı çok fazla karıştırmaya karıştırmamaya çalışın. Karıştırdıkça e, yani dağılabiliyor. Bamyanın diri diri durmasını istiyorsanız fazla karıştırmamaya gayret edin. Şimdi ben kavrulmasını bekliyorum. Aynı zamanda biraz hafiften şu şekilde bir iki el karıştırabilirim.
Bamya gerçekten çok sağlıklı bir besin. Umarım herkes seviyordur bu yemeği. Bağırsak dengesini düzenliyor. Aynı zamanda faydalarını detaylı okuyabilirsiniz, bakabilirsiniz. Çok sağlıklı, çok da lezzetli bir meyve, sebze. Etiyle birlikte daha çok seviyorum. Etsiz de yapabilirsiniz. Yani bu malzemeyi etsiz bir şekilde aynı şekilde yapabilirsiniz. Sadece et eklemeyerek, eğer et sevmiyorsanız. Bu şekilde özleşip sıcak suyunu ekleyeceğim arkadaşlar. Evet, hafif kavurmuş olduğum bamyaya sıcak, sıcak suyumu ekliyorum. Kaynamış olan sıcak suyumu biraz üzerine geçene kadar ekleme yapıyorum. Evet, karıştıralım. Tamamdır. Ve olmazsa olmazımız bir yemek kaşığı su ilave, tuz ilave edelim. Tuzunu kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Çok tuzlu ya da az tuzlu sevene göre o şekilde tuz ekleyip ya da azaltabilirsiniz. Şimdi ağzını kapatalım arkadaşlar. Kaynadığı için altını kısık ateş yapıyorum. Kısık ateşte bakın mis. Kısık ateşte altını tamamen kısıyorum. Kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Evet hanımlar, yemeğimiz pişti. Çok karıştırmamaya çalışıyorum. Suyu da tam istediğim gibi. Bakın. Şimdi yemeğimi servis edebilirim.
Arkadaşlar iste, isteğe bağlı limon da ekleyebilirsiniz. E, normalde limon hem yemeğin tadını hem lezzet verir hem de limonun ağırlığını belki de e, yağı çok az tabii ki ama biraz daha hafifletebilir. <clears throat> Bu şekilde tabağıma servisini yapıyorum. Herkese afiyet olsun.